Evet, bir başka kolonimiz. Bir nektar kokusu alıyorum. İnşallah bu sene güzel olacak. Yine yemliğimizi çekiyoruz. Gördüğünüz üzere yemliğin altı komple erkek kapanmış. <laughs> Bakın. Biz böyle biyolojik varroa mü-, e, mücadelesi yapıyoruz. Kapanıyor, atıyoruz. Kapanıyor, kesiyoruz, atıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bakın, arılarla beraber nektarlar da biraz olsun düşecek. Evet. Çıtaların üzerindeki damlacıkları görüyorsunuz. Bu nektar geldiğine bir alamet. Tek elle zor oluyor. Evet. Oo. Battı ortalık. Su doldu, su kalmış biraz herhalde. Rutubetlenmiş de. Girmiş olduğum sanpetek bir bakalım. İçinde günlükler var. Siz de görebiliyorsunuzdur inşallah. Nokta nokta. Virgül. Evet. Aynı şekilde. Evet. Şöyle bir kalsın burada bu.
Bir bakalım. Çıkan yerlerde nektarlar var. Evet. Tamam. Şimdi bunu da bir tane ham petek vereceğiz. Komple şurupluklar iptal. Aynı şekilde buraya şey girmişler. Son çerçeveye kadar günlük olduğu için biz alıyoruz. Son çerçeveye normalde kabarmış petek girilmesi lazımken biz ham petek giriyoruz. Ama mecbur kaldığımız için duvar çerçevesini biraz bu şekilde zor kabartıyorlar. Şöyle ortalıyorum. Sağlı sollu. Şu açık renkli olan çerçevelerimizin hepsi bu sene kabardı. Ham petek olarak girmiştik. <laughs> Görüyorsunuz. Az önce dökülen nokta nokta şeyleri, şerbetleri temizliyorlar. Temizleme çalışmaları devam ediyor.